Merhaba arkadaşlar. Evet. Yine Trek'teyiz. Size bu sefer Trek'in en baba MTB'sini göstereceğiz. Ve kimle? Tabii ki Emre ile beraber. Emre Yavuz'la beraber.
Herkese merhaba.
Ne haber?
Ben Emre Yavuz.
Ne haber şampiyon? Emre'yi biliyorsunuz.
İyi. Devam.
Türkiye MTB şampiyonlarından ve şu anda bize bu canavarı anlatacak. Evet, supercaliber arkadaşlar.
İlk Türkiye şampiyonu da Trek bisikletle aldı.
Ha, vay harikasın.
Aynen. <laughs>
<laughs> Süpersin. Evet. Baba, nedir bu çocuk şimdi? Nedir yani? Supercaliber. Biliyorsunuz geçenlerde bir tane video yapmıştık arkadaşlar. Bundan 4-5 ay önce falan. Sinan abi bir tane supercaliber toplamıştı. Ama o bundan çok daha farklı. Çünkü o en baba serisiydi. En taptı. Onu izleyebilirsiniz toplanmasını ama orada zaten çok böyle bilgi verememiştik. Şimdi burada bu canavarla ilgili neler konuşabiliriz?
Öncelikle bu Trek'in 2021 olarak çıkarttığı yeni model supercaliber.
Hı hı.
Her şey tamamen farklı, dünyada tek.
Evet.
Özellikle kadrodan başlayacak olursak. Bu arada full süspansiyon kadroların ağırlıkları 2,5 kilo ile 2 kilo arasında değişir. Bu kadro 1750-1850 arasında gidiyor.
Oo. Evet.
Ağırlıklı olarak hardtail kadroyla kafa tutan full süspansiyon kadrodur. Özellikle buradaki ayrım çok önemlidir.
Evet. Zaten şu anda arkadaşlar Sinan abi <laughs> Madonna bıraktı, yolda da buna biniyor. <laughs> Baya baya yol bisikletleriyle kapışıyor yani.
Hem hafif hem hızlı.
<laughs> Aynen.
Kadro tasarımı olarak tamamen değişti. Şuradan başlayacak olursak full süspansiyonda Fox Trek'e özel maşa yapıyor.
Evet.
Bu tamamen kadronun içine entegreli ve satışı yok. Yani ben bu maşayı alayım, bu bisiklete takayım diye bir şey yok. Bu bisikletle gelen bir maşa sistemi.
Hı hı.
Fox'un Trek'e yaptığı özel ve esneme payı diğer maşalara göre farklı ve kilitlediğimiz zaman bisikleti hardtail bisikletten hiçbir farkı yok. Özellikle buradaki özellikle bu taraftan bakacak olursak hafiften yataylığı, burada da bir esneklik sistemi vardır.
Hı hı.
Yani tamamen şuradaki üçgen bisikletin konfor amacını arttırıyor ama bir tek tuşla da hardtail bisiklete dönecek kadar rigid yapıyor.
Aynen öyle. Yani o tuşu da zaten buraya alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Şuraya, oraya da alabiliyoruz. Bu supercaliber 9.7 modelidir.
Evet.
Yani Supercaliber'in giriş seviyesidir.
Hı hı. Aynen. Evet, bunlarda arkadaşlar 9.7 diyor ya, işte bunun 9.9'u var, 9.3'ü var. Onlar hepsi komponentle ilgili arkadaşlar. Kadro yapısı aynı ama üzerine eklediklerinizle onu yükseltiyorsunuz. İşte Sinan abinki 9.9'du ve burada işte mesela
Eskiden Top Fuel modelimiz vardı. Top Fuel modellerinde 9.7, 9.8, 9.9'larda kadro farkları vardı ama Supercaliber'de de 9.7, 9.8 veya 9.9'da karbon kalitesi farkı yok.
hı hı.
Üzerindeki ekipman malzemesi farkı var.
Evet.
Dediğimiz gibi maşa sistemi eskiden dikey çalışandı. Şimdi yatay ve kendine özel bir maşa sistemi yaptı.
Hı hı.
Özellikle kadro kırılmaların en çok olduğu şey gidon dönüp şuraya sıkışıp kırmasıdır.
Hı hı.
Ve ona özel kilit sistemi yaptı. Yani siz düşseniz de bisiklet arabada taşısanız da direksiyon bundan fazla dönmüyor.
Buradan sonra da gitmiyor.
Çünkü burada kilit sistemi var.
Evet, düşseniz de diyorsun çünkü bunlar da daha çok düşülüyor değil mi? Yani her yer, her an düşme şeyim var yani.
Tabii MTB bisikletlerinde arazide herhangi şey olabilir. Yani özellikle kırılma şeylerinde olsun, düştüğümüzde şuradan kadroya gelen darbe bisikletleri yani zedeleyebiliyor, kırabiliyor.
Hı hı. Evet, burada kilitliyor yani.
O yüzden bu sistemi geliştirdi özellik olarak.
Hı hı.
Alın borusunu daha da küçük yaptı. Yani dağ bisikletinde bu taraf öne bastığımız zaman yokuş çıkarken daha da iyi modlu olduğumuz için burayı küçük moda çevirdi.
Hı hı. Hı hı.
Tasarım olarak altı bunu koydu. Yani şey döndüğümüzde koruma amaçlı.
Evet, yine kadroyu koruyor burada.
Koruma amaçlarından. Full süspansiyonların her bisikletinde çift matara bağlama yeri yoktur ama bu Supercaliber'de çift matara bağlayabiliyoruz.
Burada arkadaşlar bakın. Çünkü bundan al git uzun da git diyor adam sana.
Yani maraton yarışı koşan olsun o kısmı da düşündüğümüz için profesyonellerde
Evet. Ben zaten en son sizin yarışınızda MTB çift matara vardı ve Supercaliber de vardı orada.
çift matara vardı.
İki tane Fransızlarda gördüm ben.
Burada matara kafesini biraz aşağıya, yani burada 3 vida vardır, 2 vida da yoktur.
Hı hı.
Matara kafesini yukarıda bağlayabiliriz, biraz aşağıya bağlayabiliriz duruma göre.
Evet, mataranın uzunluğuna göre, yüksek büyüklüğüne göre onları değiştirebiliyorsunuz.
Evet. Bu arka üçgene gelecek olursak arka üçgen tekli sistem yaptı. Top Fuel'dan atılacak olursak burada bir bağlama sistemi vardı.
Hı hı.
Onu tek parçaya çevirdi ve hafifletti bisikleti kadro olarak. Dediğim gibi sayılı full süspansiyonun kadroları arasında hafiflik olarak.
Hı hı. Evet, Maşa'ya gelelim şimdi.
Maşa RockShox'ın Revo modelidir.
Hı hı.
En üstü Sit'tir. Onun bir alt modeline tekabül eder bu da. Bu 9.7 modellerinde gelen kendi Fox ve üzerinde arkası Fox'tur, burası RockShox'tır.
Hı hı.
Manuel elle kitleme vardır. Buradan kitleme yoktur, koldan kilit.
Hı hı.
Bu sistemdir. Ön 110 milim, arka 148 milim. Artık dünyada geçilen sistem bu sistemdir. Yani eskiden ön 100'dü, arka 142 idi.
Hı hı.
O sistemi değiştirip bu sisteme geçtiler.
Hmm.
Göbeği genişlettiler. Oraya gelen darbeyi azaltarak daha konforlu bir dengeli sürüş yapmaya başladılar.
Hı hı. Evet, disk fren zaten bunlarda.
Evet, disk fren yalnız alyanla açılıyor. Adam bunlarda estetik önemli mesela.
Hı hı.
Eskiden elle açma vardı, artık alyan var.
Ha. Evet, o alyanı,
Hem hafiflik hem de görünüş. Ekipman olarak grup setten başlayacak olursak NX sistem var. Bu da SRAM'ın giriş seviyesidir. 12'li giriş seviyesidir.
evet, SRAM kullanmışlar burada tabii.
Evet, SRAM'ın 12'li sistemi gayet güzel ve hafiftir. Yani giriş seviyesi dediğimize bakmayın, yarışlarda birçok sporcunun kullandığı sistemlerden bir tanesidir yani.
Hı hı.
Özellikle jen sesinden.
Evet, şu sese bakın. Hep bana, tabii şu anda duyamayabilirsiniz.
Bu ses fena arkadaşlar.
Grup setten frene gelirsek tek parmak modeli Shimano'nun Deore Shimano sistem vardır.
<laughs>
Oldukça şık bir tasarıma sahip. Elciklerimiz yine kaymaz.
Hı hı.
Farklı desende.
Profesyonel bir elcik.
Evet. Zaten şu yapıları falan iyice vakum sistemi görüyor.
Hı hı.
Elimizle bastığımızda kesinlikle kaymaz.
Bu gerçek bir profesyonel seri artık.
Tabii kesinlikle. Jant olarak Bontrager'ın kendi ürünü Kove 23 olarak 23 milim genişliğe sahip olan bir jant sistemi kullanmıştır. Karbondur. Oldukça da esnemez, rigid bir jant sistemi vardır. Buradan çekecek olursak bunun bir farklı bir 54T diye bir modeli vardır.
Hı hı.
Bontrager'ın ürettiği. Oldukça sesi güzel ve gücü tamamen aktarabildiğimiz bir sistemdir. Bontrager'ın kendi yaptığı bir sistem.
Evet.
Hem sesi güzel hem rigid.
Lastikler burada.
Direkt jantlarımız dubleks uyumludur yani. Onda kitleri falan hepsi içinde.
Hmm.
Yani bak jantı mesela sibob'u buraya getirip bıraktığımda jantın kalitesini hiçbir şey yapmıyorum mesela. Bırakıyorum. Sibop aşağı gelene kadar jant dönüyor.
Hmm.
Jantın ne kadar akışkan olduğunu buradan da görebiliriz. O sibop ağırlığıyla bile.
Evet, bu Sibob'un ağırlığıyla bile iniyor yani.
Aynen.
Vay be.
Bisiklet.
Evet, sele zaten bu da.
Şöyle yine Bontrager'ın kendi ürettiği Bontrager ürünü. Oldukça rahattır. Gidon komponent olarak alüminyum giriş seviyesi olduğu için alüminyum komponenttir.
Hmm.
9.8 ve 9.9'a geçtiğimizde bunlar karbon aynen modele dönmektedir.
Onlar da karbon oluyordu.
Lastiklerimiz XR2 en üst seviyenin 1.6 2.20 çapına sahip yine. Gidonumuz özellikle dağ bisikletinde açık olması önemli.
Hı hı.
Kollarımızla amortisör görevini görmek ve arazide daha hızlı manevra yapmak için biraz daha 72 ile 74 arasında genelde değişir, istisnalar hariç.
Hı hı.
Bu da 72 santim sahip.
O tabi kullanıcının da boyutuna göre değişebiliyor değil mi?
Evet. Değişir ama genelde 72 ve 74 santim arası olarak MTB'de kullanmaktayız.
Hı hı. Yani bunu aldığınızda istediğiniz her yere, istediğiniz her uzaklığa gidebilirsiniz yani.
Canavar oldukça hafif ve şöyle gösterebiliriz mesela kilitliyken ağırlığım verdim, hiçbir şey yok.
Hı hı.
Sadece şuradan da görebiliriz.
Oo.
Süper.
Full süspansiyonun dağ bisikletinde inanılmaz faydaları var.
Değil mi?
Yani kesinlikle zaten dünyada da baktığımızda konfor, performans arttırmak, aynen.
Yani konforu arttırmak demek, mesafeyi uzatmak demek, performansı arttırmak demek, yani güvenliği arttırmak demek, yani.
Güvenlik özellikle bizim yaptığımız ufak hataları bile bu full süspansiyon tolere etmektedir.
Tabii.
Çoğu kişide şey algısı var. Full süspansiyon bindiğim zaman gücüm azalır, fazla güç veremem, yavaş giderim. Böyle kesinlikle bir algı yok. Zaten biz bu maşayı genelde kilitli kullanıyoruz. Nerede? İnişlerde ve bozuk zeminlerde açık kullanıyoruz zaten.
Değil mi?
Yani normal asfaltta giderken açık kullanmıyoruz. Yani o yüzden güç kaybeder falan işimiz yok. Zaten yeni sistem olduğu için dediğim gibi bir kitlemeyle hard trail bisiklete dönmektedir. Mesela köklü ağaç, zaten dağ bisikleti demek engebeden oluşan bir parkurlar, dağlar demek.
Hı hı.
Alttan aldığı darbeyi normalde hard trail'de direkt seleden belimize gelir. Bu da bel ağrısı demek, konforsuz sürüşler demek.
Hmm.
Hani nasıl diyeyim, hakim olamamak demek bisiklet. Ama full süspansiyonda siz sadece pedalı çeviriyorsunuz. Alttan gelen darbe sizin seleye ulaşana kadar ilk önce bu sistemi ulaşıyor.
Burada öldürüyor.
O sistem onu idare ediyor. Siz sadece güvenli sürüşünüzü sağlıyorsunuz. Performansınız da burada artmış oluyor, daha güvenli. Yani hard trail'de seke seke gidip gücünüzü veremiyorsunuz ama full süspansiyonda öyle bir şey yok.
Evet, farkı bu işte arkadaşlar.
Hani single track yollarda giderken olsun, bisikleti yatırdığımızda, zıplamalarda falan orada fark ortaya çıkar.
Adam kullanıyor abicim. <laughs> Zıplamalarda, zıplamalarda diyor. Biz öyle çok zıplama gelince iniyoruz.
<laughs> Biz de iniyoruz ama bisikletin üstünde iniyoruz. <laughs>
<laughs> Süpersin dostum. Evet, canavar fena valla. Bilgiler de ne güzel değil mi? İşte Emre ile daha sonra güzel videolar yaparız. Böyle MTB ile ilgili bir şeyler konuştuk demin. Onları söyleriz. Teşekkürler dostum.
Ben teşekkür ederim.
Valla şu Sinan abininkine bineceğim diyorum da geçen bir bindim, <laughs> boyum yetmedi. <laughs> Sinan abi dev gibi olduğu için <laughs> ona böyle bacaklarım yetmedi.
Sinan abim uzun.
Bir seleyi indirmek lazım. Artık daha sonrasında inşallah deneriz süper kaliberleri.
Aynen, canavar bekliyor.
Canavar vallahi. Aklım kaldı. Biz gene yola gidelim, yola gidelim.
<laughs> Siz
<laughs> Yolda iyidir, yolda can. Benimki idare eder.
MTB'ye gelin. <laughs>
<laughs> Evet, zaten çamur şu anda artık her yer çamur arkadaşlar. MTB çok zevkli oluyor. Çok yakında videolar başlar. Yani hafta içi ben çıkarım. Hafta sonu çıkamıyoruz artık. Hafta içi çıkar, bam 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 süreriz. Hadi bakalım. Şimdi bugünlük bu kadar. Teşekkür ederiz şampiyonada.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.